Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da 9.0.3 patch'i geldi. 9 Şubat 2024'te. Bu patch'te neler geldi hemen hızlıca bunlara bakacağız. Değişiklikler neler? Şöyle ekrana veriyorum dostlar. Önemli duyuru denmiş. Crash hataları için detaylı olarak incelemeler yapılmıştır ve inceleme sonunda crash hatası olan kullanıcılarımızın genel olarak ekran kartı sürücülerinin güncel olmamasından kaynaklandığı tespit edilmiştir. Sorun yaşamamak için lütfen sürücülerinizi güncelleyiniz denmiş. Ayrıca DirectX 12 kullanan kullanıcılar için DirectX 12 çözünürlük sorunlarından kaynaklanan problemler için düzenlemeler yapılmış. Yine bu sorun devam ederse şayet DirectX 12 desteğini de sonlandıracağız demiş arkadaşlar. Rise Online açıklamasında premium sahibi oyunculara bakım sonrasında 3 saat süre eklenmiştir yazıyor ama bu süre değişti arkadaşlar. Discord'dan 4 saat olarak duyurmuşlardı. Yani bakım süresince oyun kapalı kaldığı süreçte giden premiumlar yerine ek saat olarak eklemesi yapıldı. Premium'u olan kullanıcılara bu arada. Genel düzenlemelerde arkadaş davetiyesindeki onay butonuna tıklamama sorunu giderildi. Craft Armor Smithing mesleğinde yanlış gösteren gereksinimler düzeltildi. Karakterlerin toplayıcılık malzemelerine takılması sorunu giderildi. Death Valley haritasında bulunan skinning hayvanlarının X oranları 2 X puan vermeme sorunu giderildi. Dorion haritasında Cotton Craft malzemesi eklendi. Darkness Cavern zindanında Rare takı drop oranları düşük oranda arttırıldı. Bu işime yarayacak bir hamle ve güncelleme olmuş. En azından 74 olduk. Ramak kaldı. Darkness'a girmeye başlayacağız. Bir drop alırsak güzel olur diyelim. Karakterinizdeki EP bar değişim hızı arttırıldı denmiş. Eşya yükseltme sisteminde yükseltme için çantanızdaki eşyayı koyduğunuzda çantanızdan eşya silinmiş gözükecek denmiş. Bu en son Dorion değiştikten sonra, upgrade sistemi değiştikten sonra çantada item hala kalıyordu upgrade attığımızda. O değişmiş yani tekrar. Karakter info other bonus kısmı aktif edildi denmiş arkadaşlar. Bag Expansion'a sayılabilir eşya koyduğunuzda otomatik maksimum adet gözükecek denmiş. Yetenekler penceresi tasarımı yenilendi ve boyutu arttırıldı denmiş. Yetenekler penceresine bir göz atayım. Nasıl olmuş? Şöyle K harfine bastık mı? Evet, şöyle biraz daha şunlar büyümüş arkadaşlar. Yani biraz küçüktü. Daha da genişlemiş, öyle söyleyeyim. Biraz daha şu an evet, yani eskiye göre eskisi çok dar görünüyordu. Biraz daha netleşmiş görüntü anlamında. Onu da göstermiş olduk. Devam edelim güncelleme notlarına. Özel mesaj penceresinde ayarlar kısmı aktif edildi denmiş. Karakteri kör eden yeteneğe maruz kaldığınızda oyuncuların gözükme hatası giderildi demiş. Gözükmesi hatası. Ayarlardan seslerin kapatılmasına rağmen yetenek seslerinin duyulma sorunu giderilmiş. Ekranda gözüken görev bildirim ekranında mouse tıklama takılma sorunu giderildi denmiş. O ortada Death Valley'de özellikle bundan mage'ler çok şikayetçiydi. Görev sayarken tam ortada ekranın bir saydam bir şey çıkıyor ama Nova atacak işte mouse'la tıkladığında haritada ilerleyemiyordu, yani ona takılıyordu. O düzelmiş arkadaşlar. Özel mesaj penceresindeki mesaj ikonunun kapatma butonu üzerine gelmesi sorunu da düzeltildi denmiş. Meslek düzenlemeleri var. Craft arayüzündeki takas Other kategorisinde Carpentry başlığı altında Wood harici takas seçenekleri kaldırılmış. Craft arayüzünde yine Other kategorisinde Smelting başlığı altında ore harici takas seçenekleri kaldırılmış. Yine craft arayüzünde aynı kategoride Leatherworking başlığı altında takas seçenekleri kaldırıldı. Hide takasları eklendi denmiş. Yine aynı kategoride aynı başlık altında alchemy başlığı altındaki takas seçenekleri kaldırıldı denmiş. Yine aynı şekilde en son değişiklik eski taşlara ve pamuklara dair takas seçenekleri kaldırıldı denmiş. Mesleklerle alakalı güncel konu resmi forum adresinde de paylaşılmıştır denmiş. Buna da bakmak istiyorsanız forum adresinden Rise Online World'ün gidip bakabilirsiniz. Şöyle onu da hemen açayım. Burada genel olarak bütün hani meslekler üzerine detaylı rehberleri bulabileceğiniz detay mevcut arkadaşlar. Anlatım mevcut öyle diyeyim ya da yenilikler denmiş 22 olarak bu arada başlık. Yetenek ağacı kaydetme özelliği aktif edildi. Bunu da çok kişi bekliyordu. Artık yetenek kaydetmesi de gelmiş arkadaşlar. Ona da bir göz atalım hemen. Neymiş ne değilmiş. Bu arada daha göstermeden direkt tıkladım. Kaydı aldı arkadaşlar. Şöyle aynı save current diye burada yazıyordu birincide de. Buna tıkladığım anda Archer 72 Scout 32 Master 10 olarak kaydetti. Verdiğim skill'leri daha doğrusu kaydetti. Bunu buradan yine delete dediğinizde siliyor bakın. Aynı şekilde bastığınızda ayarlar hangisindeyse yani skill'ler ne şekilde veriliyse bunu kaydediyor. Bunu bu şekilde kaydettikten sonra atıyorum bıçakçıya döneceksiniz. Döndünüz. Onu da buradan yine ikinci seçenek olarak üçüncü, dördüncü daha gidiyor alta doğru. Kaydedersiniz. Sonrasında tekrar restart yaptığınızda load dediğinizde bunu otomatik yükleyecek ama şöyle bir şey var. Şura dizilimleri gene dizmeniz gerekiyor. Muhtemelen bunu kaydetmiyordur diye düşünüyorum. Kaydediyorsa güzel olur ama kaydetmiyorsa burayı dizmeniz gerekecek. Devam edelim şimdi. Ne demiş? Şuradan ekrana vermedik mi? Vermemişiz. Pardon. Şöyle. Cosmetic Exchange sistemine Cloak, Wing ve Matta değişim özelliği eklenmiş. Yani artık hem mattaları hem pelerini hem de kanatları değiştirebileceksiniz. Hepsini birden. Ve bunu Cosmetic Exchange kısmında 100.000 gold karşılığında yapacaksınız. Yanlış aldığınızda değiştirebiliyorsunuz. Klan menüsünde bağış kısa yolu eklenmiş. Priest için debuffer alan yetenekleri, efektleri yenilenmiş. Skill'lerin adı yazıyor ve görüntüleri bu şekilde arkadaşlar. Alan yeteneklerinin hepsi kısaca. Gördüğünüz gibi yeni görselleri bu şekilde. Ve en son yeni Twitch drop eklenmiştir denmiş. Yeni Twitch drop'u da hani zaten regalia olarak alıyorduk. Onun bir değişiği gelmiş gene Twitch yayınlarını izleyip 4 saati doldurduğunuzda bu şekilde o drop'a da ulaşıyorsunuz. Tabi onun bağlantılarını falan yapmanız gerekiyor. Onunla alakalı konu da forumda var oyunun. Oradan bakarsanız veyahut da YouTube'dan da bulabilirsiniz. Tekrar bir sonraki videoda görüşünceye dek video size emanet arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım, yorum bırakmayı ve yine abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.